Son olarak gazeteci Timur Soykan'ın yargıda rüşvet çarkı haberine engel geldi.
Evet.
Haberde yargıdaki yozlaşmanın nerelere vardığı anlatılıyordu. Yargıdaki bu, bu yozlaşma için siz neler söyleyeceksiniz?
Valla şimdi öncelikle şunu söyleyeyim. Bu bir ihbar mektubuyla ortaya çıkıyor. Timur Soykan bunu e, haberleştirdi de hemen yayın yasağı geldi. İşte ihbar mektubunu yazan da on yedi yirmi beş Aralık dosyasını böyle aklayan e, şey savcı, e, hakim ya. E, şimdi bir kere yani şöyle bir durum var. Bugüne kadar niye sustu kendisi ki bugüne kadar gırtlağa kadar bu işlerin içerisine zaten kendisi de girmiş bir isim. Şimdi ikincisi, hakikaten Türkiye'de yargının uzun zamandır zaten bu bilinen, hani fiilen görülen bir şey. Yani yargı maalesef Türkiye'de e, son derece yozlaşmış bir durumda. E, ve e, gerçekten e, vahim iddialar var yani. E, bu işin hani rayicinin oluştuğu, işte tahliye istiyorsa şu kadar, e, işte e, yurt dışına çıkış yasağının kaldırılması isteniyorsa şu kadar, işte adli kontrolünün kaldırılmasını istiyorsa şu kadar falan gibi böyle bir borsa borsası oluşmuş, işin rayici oluşmuş. Çeşitli avukatlar var. Bu çeşitli avukatlar da bu kararları veren hakimler ile teması sağlıyor. Ve bu çark bu şekilde dönüyor. Ama bu çarkın, bu çarkın siyasi ayağı olmadan dönebilmesi mümkün değil. Yani böyle bir çarkın siyasi, bakın altını çiziyorum, siyasi ayağı olmadan dönebilmesi mümkün değil. Yani oradaki hakimler, savcılar kendi kendilerine böyle bir şey kurmuşlar. Çark kurmuşlar. İşte bazı avukatlar da bu çarkın içerisine dahil edilmiş. Böyle de bir yozlaşma ortaya çıkmış. Bunu bu şekilde e, kim anlatıyorsa masal anlatıyor. Türkiye'deki o yargının yozlaşması, Türkiye'deki siyaset erkinden habersiz olabilecek bir durum değil. Ben bugün bir tweet attım. Buradan da söylüyorum. Bu kadar şey ortaya çıkmışken tartışma yaşandı kaç gündür bu konuyla alakalı. Timur Soykan'ın bu haberi sonrasında. Ama tek bir gazeteci çıkıp televiz- yani televizyonlardaki hani o bildiğimiz ana akım medyadaki gazeteciler şunu sormadılar. Bugün Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin en yüksek kademeli memuru, devlet memuru sıfatını taşıyan Cumhurbaşkanlığı İdari İşler Başkanı sıfatıyla Cumhurbaşkanı Erdoğan'a en yakın iki üç isimden biri olan Metin Kıratlı. Metin Kıratlı'nın eşi avukat Gülçin Kıratlı. Şimdi Gülçin Kıratlı ve Metin Kıratlı'nın, özellikle Metin Kıratlı'nın eşi Gülçin Kıratlı üzerinden yargıda çok ciddi bir etki kurduğu iddia ediliyor. Eşi Gülçin Kıratlı'nın aldığı dosyaların bir anda seyrinin değiştiği, hakimlerinin değiştirildiği, savcılarının değiştirildiği iddia ediliyor. Örneğin hakkında dört tane FETÖ soruşturması bulunan Fettah Tamince, o Rixos otellerinin falan sahibi Fettah Tamince, ki Fettah Tamince'yi hatırlayalım. E, Fethullah Gülen'le Pensilvanya'da görüşmeler, bir gecede bir gece onun yanında özel olarak kalmalar, daha sonra e, onun talimatıyla Antalya Uluslararası e, Üniversitesi'ni kurmalar. Yani bu kadar da yakın bir ilişkideydi kendisi Fethullah Gülen'le. Hakkında da dört tane Fethullah Fethullah FETÖ e, soruşturması vardı. Dosyasını Gülçin Kıratlı aldıktan sonra üç tane soruşturma hemen takipsizlikle sonuçlandı. Jet hızıyla. Bir tanesi hakkında sadece iddianame düzenlendi Konya'da. O davaya da yine dosyayı avukat Gülçin Kıratlı aldıktan sonra jet hızıyla beraat kararı geldi. Bunlar, bunlar tesadüf mü? Çünkü bahsettiğimiz kişi gerçekten Türkiye'de son derece önemli bir e, görevde bulunuyor Metin Kıratlı. Yani eskiden hani eski sistem varken Cumhurbaşkanı sisteminden önce e, Metin Kıratlı'nın bugün bulunduğu makam Başbakanlık Müsteşarına denk düşüyor. Yani Başbakanlık Müsteşarı neydi? Türkiye'deki bütün e, bürokratların en tepesi. Yani en tepe nokta bürokraside Başbakanlık Müsteşarlığı. Bugün Metin Kıratlı o noktada. Kendisi de zaten hukukçu. Eşinin hukuk bürosu var. Eşinin aldığı e, hukuk dosyalarında ciddi manada enteresan işler oluyor. Kendisinin e, bu noktada mesela e, Yargıtay'da ciddi bir etkisi olduğu söyleniyor. Bunlar niye sorgulanmıyor? Yani şunu anlatmaya çalışıyorum. Demin de dediğim gibi yargıdaki yozlaşmayı konuşuyoruz. Yargıdaki işte rüşvet çarkını konuşuyoruz. E, yargıdaki işte tarikat bağlantılarını vesaireleri konuşuyoruz. İşte Hak Yol Vakfı'nın, Hak Yol Vakfı üzerinden örgütlenmiş Hak Yol Grubu denilen grubun yargıda ne kadar etkin olduğunu konuşuyoruz. Ama iş bunun siyasi ayağına geldiği zaman burada duruyoruz.
Siyasi ayağı konuşulmadığı müddetçe yargıdaki hiçbir e, yozlaşmanın üzerine gidilebilmesi mümkün değil. Şimdi deniliyor ki Hak Yol grubu yargıda çok önemli bir güç elde etmiş durumda. Onlardan izinsiz adım atılamıyor. Doğru mu? Şimdi Hak Yol Vakfı kimdir? Hak Yol Vakfı dediğiniz vakıf, yani Hak Yolcular diye tarif edilen grup aslında Hak Yol Vakfı üzerinden e, örgütlenen yapı. Nedir bu? Peki Nakşibendiliğin Halidiye ekolüne bağlı İstanbul'daki İskenderpaşa e, cemaati. Yani Gümüşhanevi tekkesi demektir. Peki e, biz boşuna tekkeden devlete Yeşil İktidar kitabını yazdığımızda bu bizzatihi e, işte bu Gümüşhanevi tekkesi yani İskenderpaşa cemaati üzerine yazdık. Ve bu kitabı da lanse ederken arkasında, arka kapakta e, ve introlarında vesairesinde şu e, ibare kullanıldı o dönemde. Türkiye'deki cemaat tarikat piramidinin en tepesindeki yapılanma dedik biz bunun için. Herkes Nurcuları, bilmem neyi konuşurken biz bakın burada bir eğer piramit olarak düşüneceksek bunu en tepede bu yapı var dedik. Çünkü e, bu yapı yüz elli senelik bir geçmişe sahip. Bahsettiğimiz yapı yüz elli senelik bir geçmişe sahip. Cumhuriyet öncesinde en politize olmuş yapı ve başta Erbakan, e, Korkut Özal, Sayın Cumhurbaşkanı, e, Fahrettin Koca, e, Kemal Ünaktan, hani aklımıza gelecek bir son derece önemli bütün isimlerin bağlı olduğu dergah burası zaten. Dolayısıyla aslında burada bir politize olmuş durum var. Dolayısıyla burada aslında işin yine siyaset boyutunun konuşulması gerekiyor. Ama biz geliyoruz geliyoruz hep olayın işte şu şurada şu kadar rüşvet dönüyor, burasında bu kadar rüşvet dönüyor boyutunu konuşuyoruz. Siyasete geldim aman oraya dokunmayalım, Silivri soğuktur diyoruz. Onu dediğimiz müddetçe de e, yargıdaki e, sorunların çözülebilmesi ve tam anlamıyla bunun üzerine gidilebilmesi mümkün değil. O yüzden e, yargıdaki çürüme önemli ama önemli soruların sorulması ve işin siyasi boyutunda mutlaka e, ele alınması gerekiyor.
Evet. beş soru beş cevabın sonuna geldik. Cevaplarınız için teşekkür ederiz.
Ben teşekkür ediyorum. Bir başka beş soru beş cevapta yine izleyicilerimizle inşallah en kısa sürede beraber oluruz.